Şimdi 25 yıl sonra bu program yapılırsa benim yerimde kimin oturduğu önemli değil. Ama Sayın Profesör Zafer Üskül'ün yerinde kimin oturduğu önemli. Bedri Baykam'ın yerinde kimin oturduğu önemli. Çünkü sanatçılarla bilim adamları toplumun önünde olan insanlardır. Ben vatandaş olarak burada bulunuyorum. Ama bakın Zafer Üskül'ün yerinde kim oturacak? Ve bunda İsmail Köse'nin, Sayın Milletvekilinin payı olduğuna inanıyorum. Şimdi 8. sınıfa giden bir çocuğumuz var. Çocuğunuzu sınavlara hazırlıyorsunuz. Fen lisesine sokacaksınız. <clears throat> 10 tane sosyal sorusu ve 4 tane din sorusu, yani bir testtir bu. 14 sorudan aldığı puan. Bir de 40 matematik sorusundan aldığı puan var. İddia ediyorum bunu buradan. Katsayılar açıklansın. Açıklamıyorlar. 14 tane soruyu yapan 40 tane matematik sorusundan daha fazla puan alıyor.
Din sorusu yapamam.
Evet, 10 tane sosyal, 4 tane din sorusu, yani 14 soru yapıyor toplam. 14 soruyu yapan 40... Efendim ben televizyonda söylüyorum, ben öğretmenim.
Efendim ben orta öğretim kitaplarından buradan örnekler veririm.
Bunu açıklasınlar. Bir dakika efendim, Ali Bey.
İnsanlar çocuklarını okula
Ali Bey.
Sayın Köse'ye yönelik olarak
göndermekten vazgeçiyor.
Açıyorum efendim.
bundan
Açıyorum efendim. Ben sadece bunun için geldim. Yarın 8 saat derse gireceğim şimdi. Saat 8.30'da Yalova'da olmam lazım. Şimdi bakınız bu neden kaynaklanıyor? Fen liseleri en iyi çocukların eğitildiği yerlerdir. Yani profesör olacak olan bu çocuklardır. Bilim adamı olacak olan sizin yerinizde olacak. Siz iyi eğitim görmüş bir insansınız. Sizin yerinizde olacak insanlar da bunlar. Yani 40 matematiği yapan açıkta kalacak. 14 tane sosyal sorusunu yapan fen lisesine girecek. Şimdi bu Fethullah Gülen'in dershaneleri var. Bu dershanelerde çocuklar fen lisesi hazırlık kurslarında yetiştiriliyor.
Evet, bir saniye efendim. Evet, Sayın Köse'ye yönelik olarak buradan çıkacağınız soru ve sonuç nedir?
Şimdi efendim neden Sayın Köse'ye de, neden Refah Milletvekiline değil?
Evet. Değil.
Neden Sayın Köse'ye? Çünkü ben Refah Milletvekiline hatta haksızlık olduğu kanaatindeyim.
Hep öyle olur zaten.
Evet efendim, size haksızlık yapılıyor. Bu tür toplantılarda hep size sataşılıyor. Oysa merkez sağ içerisindeki bu tür dinci örgütlenmeleri yıllardır destekleyen, milli eğitimle ilgili bu tür planlamalar Refah iktidara mı geldi de bunları yaptılar?
Evet.
Yani Sayın Milletvekilinin iktidarda bir icraatı oldu mu?
Çok doğru.
Olmadı ki.
Milli Eğitim Bakanı DYP'li efendim.
Evet. Peki Sayın Köse.
Şimdi bu şundan kaynaklanıyor efendim.
Evet. Son cümle.
Muhalefetteyken bile becerikliler demek ki.
Evet. Adamlarını gönderiyorlar. Şimdi bir <clears throat> ormandaki ağaçlar bir gün baltadan dert yanıyorlarmış. Ağaçlardan birisi de çıkmış demiş ki baltanın sapı bizden demiş. Doğru, baltanın sapı ağaçlardan. Yani